Cümleten selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nurtence İşler kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim elhamdülillah, çok şükür. Bayrama yaklaşıyoruz hayırlısıyla inşallah. Bayramı hayırlısıyla atlatmamızı nasip eylesin Allah'ım. Rabbim tekrarına ermeyi de nasip eylesin. Ben ne yapacağım? Akşam akşam ne yapıyorsun? Baklava hamurunu yoğuracağım akşamdan. Sabah kalkınca inşallah Rabbim izin verirse açmaya başlayacağım. Sizinle de paylaşayım dedim. Şöyle bakın sevgili izleyicilerim, malzemelerimde ne var? Baklava malzemelerimde bu ileğinin içindekine siz hiç bunu baz almayın. Yani ben iki tepsi, büyük tepsi yapacağım için bu onun büyük tepsinin malzemesi. Farklı bir şey katıyorsun zannetmen. Ona da bundan ikişer tane kattım. Bu da kare tepsi, yani pastanelerdeki tepsilerin boyutuna göre yani bu malzememde. Onun için şöyle hazırladım. Siz bunu baz alın. Eğer kare tepsiye yaparsanız, büyük yaparsanız bunu iki katına çıkartın veya su bardağı ölçüsü alın. Ben ayrı ayrı yoğurmayın diye, akşamdan hepsi de dinlensin diye şu an akşam saat 9'u falan geçti. Onu oraya hazırladım. Şöyle sizinle de hemen paylaşayım. Bu malzememde bir tane yumurta. Şöyle tam doldurmadım. Bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ. Şöyle bir çay bardağı da su koyacağım. Şöyle az bir şey de tuz, çok az. Tuzu niye koyuyoruz? Hamurumuzun canı falan kesilmesin diye. Kabartma tozu yok. Benim baklava hamurumda kabartma tozu yok. Sirke var. Sirke öbür baklavanınkini koyduydum. Size de göstereyim diye. Şöyle 2 kaşık da sirke. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bir şey unutmamışımdır. Unumu da bu çay bardaklarının ölçüsüyle 5 bardağa yakın, bazen 5,5 öyle un alıya. Ben şimdi onu falan ölçmedim. Benim tepsim iki tepsi olduğu için siz yine ununuzu kontrollü koyun. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün malzemeleri şöyle karıştırıyor. Zaten kanalımda var baklava tarifi. Bayram bu baklavasız olmaz. Ben büyük bir tanesi büyük tepsi olacak, bir tanesi de kare tepsi. Büyük tepsiyi köye götürüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hamurumu inşallah şöyle güzel bir hamur olur. Unumu falan eledim sevgili izleyicilerim. Elemeden un ben hiç kullanmam. Katı olunca da olmaya. Şöyle bakın sevgili izleyicilerim. Ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur yoğurdum. Elimi falan yıkamadım. Elime yapışmaz oluncaya kadar yoğurdum. Şöyle hemen pazılayayım. Şöyle bakın. Büyük değil, kamerada büyük gibi çıkabilir. Ceviz, kılıflı ceviz gibi aynı. Pazılarımı tuttum sevgili izleyicilerim. Şöyle açtım ufak ufak. Büyük sinimi sizin kafanız karışmasın diye büyük sinimi böyle yaptım, kaldırdım. Şimdi bu ufak sinim şöyle nişastaya batırıyorum. Bu ufak kare sinime 17-18 tane pazı çıkıyor. Öbür sinime de 33 tane çıktı.
Tabii ekmekle büyük olacak. Aynı pastanelerdeki gibi artan siniden taşan yerleri içine koyacağım kesip de. O zaman sinim tamamlanacak. Şöyle hemen size öbür sinimi de nasıl yaptım. Şöyle buzdolabına kaldıracağım. Sabahta bir saat falan önceden çıkartacağım. Hemen çıkarınca açılmaz. En az yarım saat, bir saat daha güzel açılıyor dinlendikçe. Sabah Allah nasip ederse, Rabbim izin verirse. İşiniz olursa sevgili izleyicilerim, eğer yapamazsanız hiç aynı dolaptan çıkartmadan 2 gün durdurabilirsiniz. Bir iki gün hiçbir şey olmaz. Hazırlık safhası biraz uzun sürüyor. Tabii ben tek başıma olduğum için bir de tepsilerin bir tanesi bayağı çok büyük. Şöyle onun da üstünü kapatacağım sevgili izleyicilerim. Şurada göstereyim. Öbür büyük tepsimi aynı böyle altını üstünü her tarafı kapalı buzdolabına, buzluğa değil normal dolaba kaldırıp sabah yarın açacağım inşallah. Yufkalarımı açmaya başladım sevgili izleyicilerim. Herkese hayırlı sabahlar olsun. Akşam başladığım hamuru sabah oldu. Sabah kalktım erkenden, hamurumu biraz çıkardım. Bir tepsi, büyük tepsiyi de açtım. Şöyle küçük kare tepsideyin şimdi. Masanın üstüne koyuyorum 5 tane 5 tane. Ondan sonra döşemeye başlıyor. Şöyle bakın, hava da çok sıcak. Hemen yumuşuyor valla. Bir tepsiyi açtım ben.
Size hemen göstereyim dedim. Şöyle seriyor. Sermemin sebebi her sefer tepsiyi önüme götürmemek için. Şöyle şurada hamurlarım poşetin altında, akşam gösterdiğim gibi size. Gayet yumuşak, hiç zorlamadı beni. İlk sefer atın nişastanızı bolca. Sonra bir daha bir daha nişasta atmanıza gerek yok. Yeni öğrenenler bile, hamuru açmayı bilenler herkes açabiliyor. Dokunduğun anda yani hiç o kadar yumuşak, güzel. Hiç zorlamadı beni. 1,5 saatte falan büyük tepsiyi açtım. Tek başıma döşemesi falan hepsi içinde uzun sürüyor biraz. Kesemedim. Hepsini birden keselim üstü kurumasın diye. Allah karşıya erişemiyor. Şöyle bakın. Döşeyeceğim. Şöyle baklavamı döşeyiyorum sevgili izleyicilerim. Siz de bakın. Altı katta ceviz koyuyorum ben. Siz kendiniz bilirsiniz cevizinize göre. Ben biraz bol tutuyorum. Şöyle bu kenarları da içine koyun. Hiç etmeden.
Şöyle kenarlarını da hiç etmeden böyle üst üste oradan alıp da top top değil, şöyle düzelte düzelte her yerine eşit olacak şekil. Şöyle her tarafını döşeyecek sevgili izleyicilerim, yani bir ekmek neredeyse 3 ekmek olmuş oluyor. Kenarını bıcağını içine koya koya.
Şöyle bakın sevgili izleyicilerim, tepsimi kestim. Yağını, şerbetini dökünce daha güzel görünüyor. Şu an görükmüyor gibi. Tabi yağını dökeceğim. Ben şerbetini dökmeyeceğim. Çünkü bayramda şerbetleyeceğim. Bugünden şekerleniyor. Tazeliğini kaybeder. Baklavalarımı yağlıyorum sevgili izleyicilerim. Önümden şey oluyor, tersime geldi. Şunlar da çok mu gider ki? Şöyle bu tepsim benim yarım kilo yağ alıyor. Sade yağ yani. Siz artık ne katarsanız.